Merhaba arkadaşlar. Biz burada o kadar mutluyuz ki, o kadar güzel geçiyor ki vaktimiz. Başlarından ayrılamıyoruz. Hepsini ayrı ayrı sevmek, onlara dokunmak o kadar keyifli ki, o kadar muazzam bir <laughs> ne diyeyim manzara ki. Şuna bakar mısınız? Alıyorum, alıyorum. Hepsini seviyorum, öpüyorum. Mia da çok memnun ama kızımı daha çok seviyorum. Daha çok seviyorum onu, okşuyorum. Bunlara da bakıyorum böyle. Bakar mısınız şu tatlılıklara? O kadar güzel annelik yapıyor ki arkadaşlar. O kadar ilgili ki. O kadar böyle temizliyor ki sürekli yalıyor. Sürekli böyle. Anlatamam ya. Kuzum bazen böyle ufacık bir sese hemen yemek yerken yemeğini bırakıyor, yatıyor, emziriyor, ilgileniyor, onları yalamaya başlıyor. Çok güzel annesin sen. Balım benim. Her gün biraz daha büyüyorlar, hareketleniyorlar. Gözleri daha açılmadı. Gözlerinin açılması 10 ile 12 gün arası diyenler var. Ben bir hafta diye öyle duymuştum. Ben de kedi enikleriyle, kedi yavrularıyla ilk deneyimimi yaşıyorum. İlk defa böyle evimde kedimiz doğum yapıyor. Onların yavrularını görmek. Doğum anına şahitlik yapamadım. Hani göremedim, yetişemedim ama geldiğimde çok yorgundu, çok bitkindim ya. Daha birçoğunun göbeği bile kurumadı. Yani kurudu ama daha düşmediler. Daha kuru kurular. Allah'ım bunların böyle ağzını burnunu yiyorum ben. Çok tatlılar maşallah. Kızım, annem, Miyam. Kızıma hem yaş mama veriyorum. Hem kuru anne bebek maması aldım. Onu veriyorum. Suyunu sürekli tazeleyip veriyorum. Çok çok dikkat etmek gerekiyor. Allah'ım şuna bak, annem ağacını yeri becini. Sularını, mamalarını taze taze koymak gerekiyor. Annem ya. Ay canımsın canım canım. Şuna bakın. Çok tatlılar çok.
Böyle elime aldığımda falan böyle seviyorum. Arada götürüyorum. Çok aslında mutlu oluyor sevdiğimden. Annem, kuzum benim, anneciğimsin sen benim. Ay, acaba kıskanabilir mi ki diye de böyle aklıma geliyor sonra. Önce onu seviyorum. Çok tatlı benim kızım. Annem sen de böyle küçücüktün geldiğinde ya. Biz de evet sütten ayrılmıştı. Böyle küçük geldi Miam da bize. Ama çok hızlı büyüdü. Gerçekten çok hızlı büyüdü. Oh. Annem ya, lokumsun sen lokum. Ya rahatlarını bozmak bile istemiyorum. Hani alıp sevesim geliyor ama üst üste böyle pozisyonları o kadar güzel ki. Yani bozmayayım. Bir tanesi bakar mısınız en altta kalmış ama hiç rahatsız olmuyor. İki tanesi üstüne yatmış. O en alttaki şunun üstüne yatmış. Ya senin ağzını burnunu yerim ben ama yerim. Yerim seni ben. İki tanesi baba gibi. Şimdi babanın resmini de ben size koyayım. Babayı da görün. Baba da çok güçlü bir kediydi. Güzeldi yani. Rengiyle gözleri boylu posluydu. Şöyle. Doğumdan sonra Mia sanki biraz daha böyle büyüdü gibi. Biraz daha böyle boya gitti gibi. Yani öncesinde sanki daha böyle minyatür gibiydi. Şimdi biraz daha boya böyle uzunlamasına uzadı, büyüdü gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Ya dibinde yavruları gördüğüm için bana öyle geliyor. Hani bizde de öyle olur ya. <laughs> İkinci bebek olana kadar birinci her zaman gözümüzde küçük görünür, küçük olur. Sonra ikinci doğduktan sonra ilk çocuğumuz bir anda böyle büyümüş gibi gelir. Sen abisin, sen ablasın, o küçük, o küçük. Öyle olur. Şimdi benim kızım da büyüdü, anne oldu. Balım benim. Annem. Acıktın mı? Nereye gidiyorsun? Hı? Nereye gidiyorsun aşkım? Lokumum. Benim kızım çok uslu. Böyle çok miyavlamaz. Çok böyle kucağa gelmez. Ama hiçbir zaman yanımızdan ayrılmaz. Böyle tam yatacağımız sıra gece bir anda böyle deli gibi bir oraya bir oraya böyle bir hareketi olur. Bir oyun moduna girer. Günde bir kere o moda giriyor. Ama çok güzel saklambaç oynarız. Harika bir şekilde bizi bulur. O saklanır, biz saklanırız. Kapıların arkalarında, koltukların oralarda falan acayip güzel saklambaç oynar benim kızım. Değil mi annem sen?
Evet. Sen biraz gezin. Bence büyük. Cino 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 cino. Annem. Çok tatlısınız. Çok çok çok. Çok tatlısınız. Çok. Kızım benim. Annem. Bak bak bak, görüyor musunuz? Miyavlayınca hemen nasıl geldi. Ya işte. Annelik. Ah anneler ah. Hemen yatıyor. Hiç gezemiyor. Kendine hiç zaman ayırmıyor. En güzel zamanı herhalde onun içinde yavrularıyla geçirdiği zaman. <laughs> Şunun pozisyonu annem ya. Ya sizi yerim ben. Bak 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 bak. <laughs> Hele hele esnermiş de. Oy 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 yumaklarım benim. Hepinizi yerim ben sizin. O ağzını burnunu var ya senin, yerim yerim. Oh oh, keyfe bak sen. Hı. Hı. Evet. Görüyor musunuz? Acıkan gideceği yeri biliyor. Hele şuna. Çok tatlısın çok. Evet arkadaşlar, böyle size de ara ara çekip atmak istiyorum. Çok sevenleriniz, merak edenleriniz oluyor. Ay! Yat annem sen. Oh! Nasıl güzel yattın sen şimdi. Nasıl güzel yattın öyle. Oy. Yok mu? Annem. Ne dediyse artık. Bunlar herhalde tok. Bunlar çok fazla memeye gitmiyorlar. Onlar uyudular uyudular şimdi. Acıktılar tabii. Gördüğünüz gibi. Oh şöyle. Evet arkadaşlar. Bunlara doyum olmuyor. Bunları izlemeye doyulmuyor. Başlarından hiç kalkasımız bile gelmiyor. Böyle izlemekten gerçekten çok keyifli. Çok alıyoruz, seviyoruz böyle. Öpüyoruz, mıncıklıyoruz. <laughs> Yumak yumak bunlar. Hoşça kalın.